İzmir Tınaztepe Üniversitesi Tıbbi Görüntüleme Teknikleri Eğitim ve Sergi alanındayız. Ben Tıbbi Görüntüleme Teknikleri Program Başkanı Doçent Doktor Elif Ebru Ermiş. Tıbbi görüntüleme tekniklerinin bir hastalığın teşhis, kontrol ve planlama aşamasında etkin ve verimli bir şekilde kullanılması için alanında yetişmiş sağlık personellerinin büyük bir önemi vardır. İzmir Tınaztepe Üniversitesi Tıbbi Görüntüleme Teknikleri Programı, Tınaztepe Sağlık Grubu'nda öğrencilerine uygulamalı eğitim ve araştırma imkanı sağlamasının yanı sıra bu merkez ile birlikte tüm cihazlar hakkında bilgi sahibi olup alanında uzman olarak yetişmiş, geniş bir vizyona sahip mezunlar olarak meslek hayatlarında yer almalarını hedefliyoruz.